Ekonomi çok durgun gerçekten. Ama Allah'a şükürler olsun, yapacak bir şey yok.
Buna şükür abi.
Kısmet nasip.
Artık millet abi diyor ki şükür gayrını doyurmuyor diyor, doğru mu?
Aynen öyle. Ne zaman Erdoğan hemen
Ha, Erdoğancıyız.
Aa, Erdoğan'dan vazgeçmeyiz
basıyorlar.
Erdoğan'dan vazgeçilmez.
baba.
Peki
Ölüyoruz.
Vallahi şu anda geçim durumuna bakarsan İbrahim Telli şu anda kötüye doğru gidiyor.
Devlet el atması değil.
Yoksa hani yani A K Parti yapıyormuş, bilmem de Erdoğan yapıyormuş. Erdoğan'la hiçbir
ama hani bu oluşan zamların sorumlusu millet, iktidar diyor.
Şimdi bir şey diyeceğim.
İktidarla ne alakası var ya?
Ya, ekonomik durumları söylüyoruz, gündemi söylüyoruz.
Bitik abi. Bitik halimizi görüyor. Açtan öleceğiz. Bittik.
Yani neyden dolayı, neyden şikayetçisiniz?
Abi yaşamamız şans eseri ya. Vallahi şans eseri.
Neden yani geçinemiyor muyuz?
Geçinemiyoruz abi. Ben haftalık altı yüz elli milyon para alıyorum. Paz pazartesi oldu benden para istiyorum. O duruma geldim.
Peki e, bu aralar e, çok mülteciler gündemde. Yani millet
Onların yüzünden oldu abi zaten ne olduysa. Anamızı ağlattılar. Ekonomi bitik.
yani onlara verilen desteği siz, Türk halkına veriyor.
Yok abi göremiyor. Hastaneye varıyorum. Adam benden önce giriyor. <clears throat> Suriyeli mesela varıyoruz hastaneye. Giriş abi, şu abi adam senden önce alıyorlar. Böyle olmaz abi ya.
Ekonomi çok durgun gerçekten. Ama Allah'a şükürler olsun, yapacak bir şey yok.
Buna şükür abi.
Kısmet nasip.
Artık millet abi diyor ki şükür gayrını doyurmuyor diyor, doğru mu?
Aynen öyle. Şimdi ekonomi, ekonomiden biz açık ve net, açık ve net söyleyeyim, ekonomiden biz memnun değiliz bak.
Memnun değil.
Mesela motoruna bak, benzine bak, hep zam geliyor. Geçen gün on dokuza indi, şimdi yine tekrardan yirmi bire bindi.
Her gün araba bitiriyor ya.
Arkadaşlar da hepsi bak, bunlar ticaretçi zaten, araba alıp satım yapıyor.
Sizler abi geçim durumlarını soruyoruz yani.
Bunların
Ölüyoruz.
Vallahi şu anda geçim durumuna bakarsan İbrahim Telli şu anda kötüye doğru gidiyor.
Yiyecek ekmeği zor buluyor.
Yiyecek ekmeği zor buluyor. Biriyle demin pazarlıkta adam iki lira için diyor ki bozuk param bile yok.
ama adamlar ama adam ama adamlar Erdoğancı yani. Ne zaman Erdoğan hemen
Ha, Erdoğancıyız.
Aa, Erdoğan'dan vazgeçmeyiz
basıyorlar.
Erdoğan'dan vazgeçilmez.
baba.
Peki ekonominin hani sorumlusu sizce kim?
Ekonominin sorumlusu.
Ekonomi sorunu bu bizimkiler yapıyor yani. Nasıl bizimkiler dediğimiz şudur. Kara borsacılar, ya üçkağıtçılar yapıyor.
Peki bunun devlet yeterince denetlemiyor mu?
Devlet diye işte devlet bir el atması lazım aslında buna. Tabii devlet el atması lazım. E yoksa hani yani A K Parti yapıyormuş, bilmem de Erdoğan yapıyormuş.
Ama devlet el atması değil.
Erdoğan'la hiçbir
Ama hani bu oluşan zamların sorumlusu millet, iktidar diyor.
Şimdi bir şey diyeceğim.
İktidarla ne alakası var ya? İktidarla ne alakası var?
Şimdi bir şey
Millet yapıyor ya millet. Kara borsacılar, işte tüccarlar yapıyor, araya girenler yapıyor.
Buyurun siz de katılın.
bir şey diyebilir miyim? Şimdi Er- Erdoğan'la alakası yok. Millet yapıyor. Doğru söylüyor. Ke- millet kendi milletini sömürüyor. Ama Erdoğan'ın çıkıp da bir karşı e, açıklama yapması lazım. Mesela bu ekonominin neden bu kadar pahalı olduğunu söylemesi lazım. Neden böyle bir şeyler olduğunu söylemesi lazım yani. Yoksa bizim ekonomiden sıkıntımız çok. Görüyorsunuz zaten her şey pahalı. Ama ne yapacak? Zamanla belki iki bin yirmi üçü bekliyoruz zaten. Hedef iki bin yirmi üç ya.
Peki iki bin yirmi üçte siz sizin gönlünüzde kim var?
iki bin yirmi üçte ben herhalde oy kullanmayacağım. Çünkü artık hiç memnun değilim yani. Gerçekten ne Erdoğan olsun ne şey olsun ben artık siyasete girmiyorum. Çünkü artık kullanmayacağım yani. O kime giderse de gitsin yani kullanmayacağım. Ama ekonomiye de geldiği zaman biz memnun değiliz. Gerçekten memnun değiliz. Ama zamanla düzelir falan o zaman onu bilmeyiz. Ama şu an millet gerçekten sıkıntı yaşıyor. Millete sor, ben tabak tencere satıyorum. Millete sorduğum zaman millet tabak tencere alamıyor. Neden? Bana ne diyor biliyor musun? Tek açıklaması var. Kriz. Bizde para yok artık diyor. Aa bak domates otuz beş lira olmuş, kırk lira olmuş. Domates. Domates otuz beş kırk lira olur mu?
Ya peki Türkiye'de asgari ücret alan bir kişi geçinebilir mi?
Bence geçinemez yani. Düşünsene domates otuz beş lira.
Ya milletin hani e, dediği konu bu yani.
O, hadi, hadi onu geçtik. Ee, bin beş yüz lira, bin beş yüz lira kira vardı. Şimdi kiralar bin beş yüz lira değil ki iki, iki, iki buçuk falan. En az belki ikiye bulursun. Ama dört, ne kadar dört bin üç yüz müydü? dört bin iki yüz lira değil mi? dört bin iki yüz lira sence sen geçinir misin? Ben geçinemem şahsen. Ben sigara da kullanıyorum. Sigara yirmi yedi buçuk. Ha kullanma diyorsun. Tamam kardeş kullanmıyorum ama yapacak bir şey yok. Alıyorum. Ha ben ondan şikayetçi miyim? Değilim. Ama ekonomiye bak millet daha çok sık- sıkıntıda zaten.
Ya zaten kimse
Ha beni geç. Bak Müslüman Müslümandan sorumludur. Çünkü biz bu ümmeti Muhammed'in sorumluyuz, anladın mı? Millet sen, sen ya diyorlar ya hani tok yatan bizden değildir falan diye. Komşusu açken tok yatan bizden. O mevzu o mevzuya geliyor yani. Şimdi ben siyasete girersem olmaz. Siyasete girilmez. Ha ama ne? Başkanımız Erdoğan çıkması lazım, bir açıklaması yapması lazım. Neden böyle oluyor? Çünkü ben onu biliyorum. Kesinlikle Erdoğan'la bir alakası yok. Bu devletle bir alakası yok. Bu millet kendi milletini sömürüyor zaten. Örneğin domates yirmi liraysa bakıyor herkes zam yapıyor ya. Her, o da zam yapıyor. Yani milleti sömürüyor. Bu böyle geliyor.
işte çiftçiler de şunu söylüyor. Yani bunu yirmi yirmi milyon olmanın sebebi mazot ve
Bırak, bırak gel, bırak gel, bırak gel.
Aynen abi mazot.
mazot ve gübre olsun yani. Çiftçi de bundan şikayetçi.
Ne kadar tarlayı atına sürerek ya.
Çiftçinin, bence çiftçinin hiçbir şikayeti olmaması lazım. Çünkü zaten en güzel çiftçiler şey yapıyor. Çünkü devlet hep her zaman, her zaman onların arkasında. Ben çiftçinin sıkıntı yaşayacağını sanmıyorum. Ama e, asgari ücretle e, çalışan insanlar sıkıntı yaşayacak zaten. Onu biz biliyoruz yani. Genç insan ya yani ne bileyim gezmesi lazım. Ne bileyim yani bir harcama yapacak illa ki. E bak ben de aynı bir tane gömlek alacaktım iki yüz elli lira. Gömlek iki yüz elli lira olur mu? Bir gömlek.
Takım elbise mi alayım mübarek? Öyle, öyle, öyle abi.
Gömlek iki yüz elli lira.
Abi devletten memnundur.
<clears throat> Ekmek üç milyon olmuş.
Abi çorap alacağım. Üçlü çorap ne kadar biliyor musun? altmış lira. Üçlü çorap altmış lira olur mu? Zam yoktu. Ama ne oldu? Herkes zam yapınca e, pardon kardeşim. Tüm e, çalışanlar buradakiler hep zam yaptılar zaten. Elbise alamıyorsun. Bak ben baktım da elbiselere yemin ediyorum nereden baksan bir gömlek alacaktım. İki tane tişört alacaktım. Bir de e, çorap alacaktım. Nereden baksan yedi yüzü sekiz yüzü bulacaktı yani. iki yüz elli lira sadece gömlek ya düşün artık. Ama ne yapacağız?
Allah büyük diyoruz. Allah'a bırakmışız. Şükür. He, şükür hamdolsun diyoruz. Hiç hiçbir insan aç kalmaz, anladın mı? Rızkı veren Allah'tır. Bunu hiçbir zaman unutma. Sen çık işine bak ama rızkını sana Allah verir zaten. Ha, millet nasıl yapar bilmiyorum işte. Benim açıklamam bu kadar kardeşim. Başka bir şey diyemem. İşiniz rast gelsin.
Sağ olasın abi.
Şunu diyeyim, kurban olduğum Allah. Yaradan yaratmadı el bakma aşağıda kulların ne halde ya. Bittik abi, bittik.
Baba zam yapıyorlar her şey. Ha, tutup da hani devlet abimiz. Devlet tutup da hani bunlara dur demesi lazım. Bizim millet de fırsatçı. O zam yapıyor, o zam yapıyor. İyi ben saraya geçeyim, oturayım, kim ne yaparsa yapsın. Tamam şimdi geçiniyorum, iyi kötü bir şekilde geçiniyorum da. Yani bu evdir, ya bir milyon ev olur mu ya, böyle bir şey olabilir mi? Önceden milyon, yani milyon olan insan zengin bir insandı. O zam yaptı, o zam yaptı. Devlet de başımıza bir abi olarak, büyük olarak yani bunlara bir engel olması lazımdı. Engel olmadı. Yani Türkiye'de de çıkan hiçbir şey gelinmez. Allah yardımcımız olsun baba.
Yani oturduğu yerden izliyor mu sadece?
Oturduğu yerden izliyor ha baba, bilmiyorum hani devlet olarak buna yani Almanya'da olsun başka ülkelerde olsun kimse kafasına göre zam yapamıyor. bir milyon işte iki artı bir olsun, üç artı bir. Normal ev yani. İnsanın en şey hakkı, doğal hakkı, ev, araba. Ya bunlar lüks de değil yani.